Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda hepinizin bana çok sorduğu eBay'de satmamamız gereken ürünler nelerdir? Hangi ürünleri satarak suspend oluruz? Bu yüzden hangilerini satmamalıyız? Bunlara değinmiş olacağız. Lütfen ama lütfen bu videoyu sonuna kadar izlediğimizden emin olalım. Çünkü bazı arkadaşlar bunları kaçırdığı için hesapları suspend oluyor ve bir daha açamıyorlar. Burada birazdan sayacağım tüm maddeler çok çok önemli detaylar ve ticaretinizi çok büyük etkileyecek detaylar. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi sizler için madde madde bunları not aldım. 2019'dan beri edindiğim tecrübeler sonucunda eBay algoritması nelere dikkat ediyor, hangi ürünleri satmamızı istemiyorlar, bunları not aldım arkadaşlar. Şunu unutmayın, yani bir eBay çalışanı mağazaları gezip o ürünleri mağazanızdan kaldırmıyor veya sizi suspend etmiyor. Bunları kontrol eden altyapılar var. Bu botlar sizin eBay hesabınızı kontrol edip o şekilde kısıtlama almanızı, suspend almanızı sağlıyorlar. Bu yüzden lütfen eBay'in belirtmiş olduğu politikalar üzerindeki ürünleri satmayalım. Şimdi öncelikle Vero ürünler arkadaşlar. Bu Vero ürünleri maalesef eBay sizin satmanızı istemiyor. Eğer satarsanız MC011 gibi sizden fatura isteyebilirler. O yüzden Vero'ya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki Vero nedir? Yani Verified Rights Owner ürünler adı altındaki ürünlerdir arkadaşlar. Peki bu tarz ürünleri nerede görebiliriz? Google'a eBay Vero List yazdıktan sonra işte buradan Verified Rights Owner Program adında bir politikaları karşımıza çıkıyor. Aşağı indiğimiz vakit burada bu ürünlerin ne olduğunu, neden bu politikaları geliştirdiklerini zaten anlatıyorlar arkadaşlar. Aşağı indiğimiz vakit gördüğünüz gibi birçok marka var. Yani buradan Ctrl F yaptığımız vakit Nike yazdığımızda gördüğünüz gibi Adidas yazalım. Aynı şekilde Adidas veya en bilindik ürünler burada göreceksiniz arkadaşlar. Lütfen bu ürünleri mağazamıza yüklemeyelim. Eğer bu tarz ürünleri orijinal bile olsa mağazanıza yüklerseniz maalesef ki sizden MC011 suspendi ile birlikte, kısıtlaması ile birlikte fatura isteyebilirler. Siz bu ürünleri satabilmeniz için distribütörlük belgenizin olması gerekiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Dropshipping yapıyorsak veya normal ürün satıyorsak kesinlikle buradaki listelemelerdeki ürünleri mağazamıza yüklemiyoruz. Evet, ikinci satmamamız gereken ürünlerden patlayıcı ve tehlikeli ürünler. Arkadaşlar bazı eyaletler bu tarz ürünleri satmanızı istemiyor. Bildiğiniz üzere eBay'de şu eyalete gitmesin, bu eyalete gitmesin tarzında bir politika oluşturamıyoruz. Amerika içindeki her yere biz bu ürünleri gönderebilmemiz gerekiyor. O yüzden bazı belgeler var. Bazı eyaletlerin koymuş olduğu yükümlülükler var. Bunların dikkatinde de eBay sizden bu ürünleri satmanızı istemiyor. Yani içinde pil olan, kesici delici aletleri olan bu tarz ürünleri mağazamıza kesinlikle yüklemememiz gerekiyor.
Eğer yüklediğinizi eBay tespit ederse ya kaldırır ya kısıtlama verir ya da suspend eder hesabınızı. Ya bunlar arasında yanıcı sıvılar, havai fişekler, kimyasal maddeler, bu gibi ürünlere dikkat etmemiz kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. İşte Florida eyaletinin bilmem ne belgesi istenebiliyor, bu olması gerekiyor. Ya birçok sorun çıkartabilir. O yüzden en garanti şekilde bunları eBay hesabımıza yüklemememiz gerekiyor. Üçüncü olarak kısıtlanmış veya yasaklı ürünler. Şimdi eBay politikalarında bazı ürünler yasak. Direkt bu ürünleri satarsanız eBay diyor ki ben sizin hesabınızı kapatabilirim. Peki bu ürünler nedir? Şimdi arkadaşlar tütün ürünleri, alkol ürünleri, ilaçlar ve reçeteli ürünler. Bu gibi ürünleri satıyorsanız, bakın destekleyici ürünlerden bahsetmiyorum. Reçeteli ürünler. Bunları satarsanız arkadaşlar eBay sizin hesabınızı kapatacaktır. Ve şöyle bir trik vereyim. Eğitim içerisinde de zaten biz bunlardan bahsediyoruz. Siz bu ürünleri satmasanız bile başlığınızda bu ürünlerle alakalı bir kelime varsa bile yine aynı şekilde eBay hesabınızı kapatabilir. Ondan sonra neden suspend yedim, hiçbir şey yapmamıştım deseniz bile bunlardan dolayı suspend yiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu tarz ürünleri mağazamıza yüklemiyoruz. Ha yüklesek bile bu başlıklara, description kısmına hepsine dikkat ediyoruz ki eBay algoritması yasak. Bizim hesabımızı yasaklamasın. Takviye ürünleri veya doğrudan bunlarla alakalı olmayan ürünler varsa dediğim gibi yükleseniz bile eBay algoritmasına takılmaması şart. Dördüncü maddemiz sahte ürünler arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bana en çok gelen sorulardan bir tanesi direkt üreticilerden geliyor. Türkiye'deki sahte ürün üreticilerinden geliyor. İşte bunu eBay'de satsak çok güzel paralara satılıyor tarzında başlıklar var. Arkadaşlar kesinlikle böyle bir şey yok. Sahte ürünü siz satamazsınız. Yani ikinci el ürün de olsa, sıfır bir ürün olsa bile sahte ürün kesinlikle mağazanıza yüklemenizi önermiyorum. eBay zaten paranızı hold'da tutuyor. Daha sonra o paranızı alır, suspend eder ve bir daha mağaza açamazsınız. O yüzden lütfen işte Gucci olur, Prada olur ya bu gibi markaları mağazanıza yüklemeyin. Orijinal bile olsa yani bunun riskini alıp yüklemeyin. eBay hesabıma bir şey olmaz deseniz bile arkadaşlar, ya müşteri sizi dolandırabilir. eBay sizin onları dolandırdığınızı düşünebilir. Belge isteyebilir. Çok uğraştırır. O yüzden lütfen sahte, çok pahalı ürünleri mağazamıza kesinlikle ama kesinlikle yüklemiyoruz. Arkadaşlar videonun ortasına giriyorum. Sizlere çok güzel bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorum ki eBay başlamak istiyorsunuz ama bir yol haritanız yok. O yüzden sizlere ücretsiz bir şekilde yol haritası sunmak için aşağıdaki bağlantıdaki WhatsApp numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ekip arkadaşlarımla birlikte sizlere bir yol haritası sunacağız. Ayrıca Haziran ayında 5 kişiye ücretsiz benimle birebir Meet toplantısı yapabilecek ve aklındaki soruları sorabilecek. O yüzden zaman kaybetmeden aşağıdaki WhatsApp numarasından bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Videoya devam edelim. 5. maddemiz takip numarası olmayan ürünleri mağazamıza yüklemiyoruz.
Bunu da nasıl anlayabiliriz? Çalıştığınız toptancının hakkımızda kısmına girerseniz hangi ürünü hangi kargo firmasıyla gönderdiğini, ne kadara gönderdiğini, hangi sürelerde takip numarası verip vermediğini bunları oradan anlayabilirsiniz. Eğer yoksa kendilerine mail atabilirsiniz ama kesinlikle takip numarası olmayan ürünleri mağazanıza yüklemeyin. Eğer yüklerseniz eBay size %100 oranında söylüyorum ki hesabınızı suspend edecek. MC011 suspend edecek ve kanıt sunmanızı isteyecek. Kanıt sunamadığınızdan dolayı geçmiş olsun, bütün paranızı müşterilere geri iade etmiş olacaksınız. O yüzden zaten takip numarası olmayan veya eBay'e takip numarası girilmeyen ürünleri ne yapıyoruz? Mağazamıza yüklemiyoruz. Bunlar için ne yapabiliriz arkadaşlar? zdntracker.com'a girdiğimiz vakit buradaki toptancılardan çıkan ürünlerin kargo numarasını çevirebiliriz. Örnek veriyorum, Amazon'dan siz bir ürünü gönderdiniz ve Amazon Shipping adında kargo firmasıyla gönderiyor. Bunu ne yapacaksınız? Takip numarasını sisteme giremeyeceksiniz. Gönderildi olarak işaretledikten sonra takip numarası müşteriye vermezseniz söylediğim gibi MC011 suspend ile karşı karşıya kalabilirsiniz ve eBay sizi gerçekten çok yıpratır ve müşteriye para iadesini yapar. O yüzden ne yapacağız? Takip numarası olmayan ürünleri mağazamıza yüklemeyeceğiz. Yüklesek bile bunun takip numaralarını çevirmiş olmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar 6. maddemiz yüksek iade olan ürünler ve şikayet oranı çok fazla olan ürünleri yüklemememiz gerekiyor. Bildiğiniz üzere teknoloji kategorisinde iadeler çok yüksek. Giyim, ayakkabı kategorilerinde iade oranı çok yüksek. Bu ürünleri mağazamıza yüklüyorsak BB politikasına maruz kalabiliriz veya çok fazla iade alacağımızdan dolayı eBay hesabımızı suspend edebilir. O yüzden az önce söylediğim gibi yüksek iade oranı olan ürünleri mağazamıza yüklemeyelim. Ayakkabı, giyim, sahte markalar, elektronik alet yüklerken ki düşük kaliteli veya sahte olabilecek ürünler, kozmetik ürünleri yüklüyorsanız bunların kalitesi veya orijinal olmayan ürünler, sahte formalar, sahte futbol formaları, basketbol formaları, yani bunların hepsini yüklememeniz gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca ürünleri mağazanıza yüklemeden önce o ürünlerdeki yorumları okuyun. En az 4.5'in veya 4'ün altında olan ürünleri mağazanıza yüklemeyin. Yani bunda müşteriler karşı çıktıysa sizi satın aldıktan sonra da aynı şekilde müşteriler size şikayet edebilir. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Bu ürünleri kesinlikle ama kesinlikle mağazamıza yüklemeyeceğiz. Yani bunlara ek olarak şu olabilir: ateşli ürünler. Mesela ateşli ürünlerle alakalı hani taşıma kapları yükleyebilen arkadaşlar vardır. Ben de zamanında çok sattım. Ama bu ürünleri eBay algoritması yakalarsa bu ürünleri de satmamamız gereken ürünlere dahil edebiliriz. Veya imzalı spor eşyaları olabilir. Telif hakkı ihlali yapabileceğiniz, örnek veriyorum DVD, LCD bu gibi ürünler olabilir. Bunları arkadaşlar kesinlikle mağazamıza yüklemememiz gerekiyor. Eğer bunlara dikkat ederseniz hesabınızı uzun soluklu satış yapıp suspend riskinden kurtulabilirsiniz.
Maalesef ki arkadaşlar insanlar bunlara dikkat etmediğinden dolayı suspend olup ben hiçbir şey yapmadım, neden suspend oldum diye bana soru soruyorlar. O yüzden lütfen ama lütfen bu ürünlerden uzak duralım. Ya tabii ki bunları ek olarak birçok örnek verebilirim. İlgi gelirse onlarla alakalı ikinci partı da çekebiliriz. Bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Video ortasında söylediğim gibi ücretsiz bir şekilde yol haritası almak istiyorsanız aşağıdan bizlere iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca eğitim için de 5 kişilik kontenjanı Haziran itibariyle açtık. Bunun hakkında da bilgi almak istiyorsanız aşağıdaki WhatsApp numarasından bizlerle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.